Dostlar selam. Takdir edersiniz ki birçok yatırım aracı arasında eğer videolarımı izliyorsanız şu ana kadar hiç kripto paralardan bahsetmedim. Ya da önermedim. Aralarında nerede, nereden baksanız üç bin tane kripto para var. Başta BİTCOİN ve RİPPLE gibi. Hiçbir tanesine de şöyle yapalım, böyle yapalım, şöyle olur, böyle olur demedim. Çünkü sevgili dostlar, tabii ki sınırsız basılan her türlü finansal aracın bir süre sonra özellikle basılması, yani emisyona sürülmesinde bir merkezi otoritede yoksa ve şeffaflık da yoksa bir süre sonra ne olacaktır? Enflasyon olacaktır. Yani basılma miktarı sınırsızlaşacağı için değer kaybı olacaktır. Şimdi o noktada Amerikan doları da böyle değil mi hocam diyebilirsiniz ama Amerikan dolarının özelliği gerek Bretton Woods sistemi, yani kırk beşte başlayıp da yetmiş üçe kadar süren bana altın getir ben sana Amerikan doları vereyim, Amerikan doları getir altın veririm ha diyerek Amerika Birleşik Devletleri'nin soyunduğu yirmi bin altın, yirmi bin ton altına güvenerek ki yetmiş üçte geldiğimizde sekiz bin ton altına düştüğü için artık yetti gari diyerek sistemi sonlandırmıştı A B D. Hemen akabinde de petrodolar sistemine geçmişti ki bununla ilgili videolarımda özellikle Pacta Americana ve onun düşüşüyle alakalı videomda teferruatlı olarak konuşma imkanı bulmuş idim. Dolayısıyla Amerikan doları şu an e, çok ciddi bir şekilde Merkez Bankası Fed'in bilançosu büyüdüğü halde hala değerini muhafaza ediyorsa bunun se- sebebi daha önceki neler? E, bunun sebebi daha önceki neler? E, söz konusu sistemde e, borçları olanlar ve bu borçlarını ne yapmak isteyenler, mecbur ödemek zorunda olanların döviz tutma çabası. Dolayısıyla sevgili dostlar, ne yapmadık? A B D lira para birimini bir tarafa bırakırsak eğer, e, sınırsız basılan hiçbir şeyin değerinin uzun süre ne yapamayacağı, makul ölçülerde muha-, e, dengelenemeyeceği ve fiyatının da bir süre sonra düşeceği çok net olduğu için de hiçbir zaman, e, kripto paralardan en azından bir yatırım aracı olarak bahsetmedim. Tabii ki bir ödeme sistemi olarak kripto para sistemi, elektronik para, bunlar çok önemli ve çok kıymetli. Ve dünyada da ticaretin yapılmasında önem arz ediyorlar. Ve, ve açıkçası yazılım sistemine de baktığınız zaman bugün Bitcoin'dir, Ethereum'dur, Ripple'dır hepsinin aslında neyi, e, dayandığı sistem çok daha anonim, çok daha halka açık ve üstüne üstlük de özellikle neyin, e, bir taraftan bir tarafa bir gönderi yaptığınız zaman, yani günümüzde Amerikan sistemi, Amerikan dolarının sevk edildiği SWIFT sistemi gibi bir yerden bir yere aktarıldığı ya da ülkemizdeki T L'nin E F T sistemi gibi, e, kapalı kapılar ardında değil bu ne? E, gönderi işi. Yani siz bir Bitcoin'i başka bir hesaba göndermek istediğiniz zaman, e, en azından yüz makinenin elli makinesinde O işlemi yaptıktan sonra zaten artık neyi yok? Dönüşü yok ve anonim olarak tüm makineler neyi biliyorlar? Murat'tan Ahmet'e, Ahmet'ten Murat'a ne aktarıldığını, Bitcoin aktarıldığını biliyorlar. Yani tüm makinaların hafızasına bu kaydoluyor. Dolayısıyla da çok daha güvenli bir aktarım mekanizması ve sadece A B D ya da herhangi bir ülkenin tek elinde bu aktarma işi yok. Bugün kalkıp da bir bankanın, yani kendi hukuk alanında, jurisdiksiyonunda olmasa bile A B D bir bankanın eğer kendisince kendi mevzuatına uymayan bir ticarete vesile olduğunu görürse, Halk Bankası örneğini en son yaşadık. Ne yapabiliyor? O banka ile ilgili yöneticilerini tutuklamaktan bankanın mal varlığını el koymaya ya da SWIFT sisteminden çıkarmaya kadar bir sürü tasvip etmediğimiz ulusların eşitliği ve bağımsızlığına halel getirici tavırları dünyanın en büyük gayri safi milli hasılası sahibi olarak yirmi bir trilyon dolar uygulamaya kalkıyor ve uyguluyor da. Ve, ve, ve normal şartlarda bunun ne olması mümkün değil. Eşit uluslar sistemine e, uygunluğu hiçbir şekilde kabul edilir gibi değil ve biz de aynı şekilde kabul etmiyoruz. Dolayısıyla bu yüzden A B D'nin para bir ulusal para birimini uluslararası bir silah olarak kullanması ve A B D bankalarının bundan istifadeyle uluslararası piyasada daha geçenlerde işte üç tane uluslararası büyük bankanın kalkıp da Türk lirası üzerinde Türk lirasını e, da kısa pozisyon alıp e, dolarda uzun pozisyon alarak kurun yukarı çekilmesi, yedi otuzları görmesi örneğinde olduğu gibi bunu ne yapabiliyor? Amerikan borsalarına da, da kote ya da işte Amerika menşeli finans kurumları da bir silah olarak kullanıyorlar. Amerikan hükümeti de yeri geldiğinde kullanıyor. Dolayısıyla bunların tasvip edilmesi mümkün değil ve öyle ya da böyle en sonunda Amerikan doları bu uluslararası rezerv para olma dünya ticaretindeki yegane, özellikle petrodolar sistemiyle bu kağıttan Orta Doğu devletleri, yani dünyanın en yüksek petrol üreten e, kağıttan e, Sykes-Picot sonrası İkinci Dünya e, Birinci Dünya Savaşı sonrasında İngiltere ve müttefik devletlerin kendi çıkarlarına göre dizayn ettiği aslında aynı köyü, köy halkını e, aradan sınır geçirerek farklı farklı devletlerin bayrağı altına alan, onun o kadar komik sınırlardan kaynaklı bu ülkelerin e, Amerikan dolarını bir ne para olarak, yatırım parası ve aynı zamanda petrol ödeme parası olarak kabul etmesinden kaynaklı bugün Amerika'nın neyi var? Aşırı refahı ve had safhada bir e, imtiyazı var. Öyle ya da böyle kripto paralar aslında bu imtiyazı kıracak. Yani nihai tahlilde uluslararası ticarette daha yetkin olan ve tüm ulusların kullandığı, hiçbirisinin tek başına toplam miktarını ya da e, şeyini, nedir o, kullanım sıklığını denetleyemediği ve para aktarıldığı zaman her makineye açıkta olan herkesin taraf olduğu sistemde her, her makineye kayıt edilmesi kuralıyla aktarımların gerçekleşeceği çok daha objektif ve çok daha etkin bir sistem öyle ya da böyle gelecek. Ama bugünlerdeki şu an yaşadığımız dönemde kripto paralar üzerinde konuşmak gerekirse hiçbirisi güvenilir değil. Ve bugüne kadar güvenilir olmadığını gözlerimizle gördük ve ben size o güvenilir olmamanın sebeplerini ne yapmaya çalışayım? Tek tek izah etmeye çalışayım. Bir kere Tabii ki piyasalar darmadağın olduğu için kripto parada neyi bir gördük? Ee, işte Mart'ta dokuz bin dolarlarda olan Bitcoin'in en çok tercih edilen, en çok bilinen e, Satoshi tarafından ilk ürün olarak, ilk kripto para olarak dünyada kendini tanıtan neyin para biriminin e, üç bin beş yüz dolarlara indiğini ama şimdi tekrar hisse senetleri piyasasında olduğu gibi A B D'nin toparlandığını görüyoruz. Ve tabii faiz oranlarında arzu edilen getiriyi elde edemeyen Moody'nin şu an Türkiye'de yaşadığımız durum bu. Enflasyonun da altında gitti mevduat faizi olduğu için ne oluyor? Hisse senetlerine gidiyorlar ya da F X işlemlerine gidiyorlar. Hatta merdiven altı yerlere gidiyorlar benim akıllı yatırımcılarım ve ne yapıyorlar orada? Ee, bire yüz kaldıraç kullanabilme imkanı olduğu için normal şartlarda düzenli piyasalarda S P K denetiminde bire on bu kaldıraç. Daha yüksek getiri hayaliyle gidiyorlar ve ortada dayanılacak herhangi bir hukuki mesnet olmadığı için yarın öbür gün gittikleri dijital platform kaybolup gittiğinde gidecekleri, şikayet edebilecekleri, hak arayabilecekleri hiçbir yer olmadığı için paralarını çarçur ediyorlar. İşte bu noktada Bitcoin yani benzeri nelere de BİTCOİN benzeri kripto paraların alım satıldığı platformlara da gidiyorlar. Sevgili dostlar, işte ben şimdi size bu videomda neyi anlatmaya çalışacağım, niçin gidilmemesi gerektiğini anlatmaya çalışacağım. Bir, şu ana kadar para çaldırmayan yani kripto para rezervine bir şekilde bilgisayar oyunlarıyla hackerların girmediği ne yok? Böyle bir işlem platformu yok. Yani Bitcoin borsası ya da elektronik para borsası ya da kripto para hangi isimle anılıyorsa böyle bir platform yok. Hepsine ne yapıldı zaman içerisinde? Cracker ya da işte hackerlar girdiler ve birçok zarar verdiler ve çalındı birçok kişinin cüzdanındaki neler söz konusu rakamlar. İki, sevgili dostlar, nihai tahlilde hiçbir ulus devlette hiçbir merkez bankası ya da merkezi bir otorite sanal paraları, elektronik paraları, kripto paraları, üçü de kullanılabilir, net kabul etmiyor, yetkin ve kontrol edilebilir kabul etmiyor. Yani siz kendi ülkenizde bile olsa bir platforma gidip de paranızı gönderip sonra kripto para aldığınızda ertesi gün bu platform kapanırsa ne yok? Gidip şikayet edebileceğiniz bir merci yok. Yani işte bir platform vardı, ben gittim, bak işte parasal aktarımım var, ben para gönderdim, onlar bana gönderdi, bir süre çok iyi çalıştık dediğinizde, dava açtığınızda kanun size şunu diyemiyor. Evet, sözleşmem var, benim tarafımdan bilinen tanınan bir kurum bu. Hadi ben onunla ilgili dava açayım. Karşınızda kişi yok. Bir tüzel kişilik var. Bu tüzel kişilik de o gün kapattığı zaman ekranı tamirat altında ya da sonra açacağız diye çalışanları ertesi gün zaten yok. Tüzel kişilik bir şirket olarak bu işi yaptığı, yapan bir şirket olarak gözükmüyor. Finansal danışmanlık ya da başka bir isim altında görüş, gözüküyor. Dolayısıyla ne yok? E, hak arayabileceğiniz bir platform yok. Bir kişi yok. Ve söz konusu şirket muhtemelen başka bir etiketle, başka bir isimle ticaret siciline tescil olduğu için bunun bir S P K gibi, B D D K gibi denetçisi, takipçisi, rekabet kurulu gibi e, düzenli kontrolünü yapan bir e, yetkin, yetkili yok. Dolayısıyla sevgili arkadaşlar, bir kere hukuksal alanda tutunabileceğiniz hiçbir şey yok. Üç.
Emisyon miktarı Bitcoin'de ve Ethereum gibi, RİPPLE gibi şeylerde, parasal paralarda, sanal paralarda sözde bir tavan var. Hatta işte başka bir videomda bahsedeceğim. Ne oldu? Bitcoin'de halving oldu. Benzeri işte bazı yeni gelişmeler var. Ethereum yeni bir şeye geçmeye çalışıyor. İşte yapıya geçmeye çalışıyor. Dolayısıyla coin kazma işini bir tarafa bırakmak için çabalar var vesaire ama sonuç itibariyle şunu kontrol eden bir otorite yok Merkez Bankası gibi. Şu an emisyonda kaç Bitcoin var? Şu an emisyonda kaç Ripple var? Bunu bilemiyorsunuz. Bu da diğer bir husus. Bilemediğiniz için ya da bunun kontrolünü denetleyecek bir yapı, güvenilir bir yapı olmadığı için ne yapamıyorsunuz? E, güven telkin etmiyor. Bugün S P K olmasına rağmen birçok şirket üçkağıt yapmıyor mu? Birçok manipülasyon olayı yok mu? S P K ve borsanın bütün çabalarına rağmen onca insanın canı yanmıyor mu? Ama en azından hukuki süreç devam ediyor. Bu açıdan da riskli. Sonuç itibariyle bugün yapılan üçkağıtlar nedeniyle herkes soğuk cüzdana kaçmış durumda. Yoğun bir şekilde herkes soğuk cüzdanda. Ne demek soğuk cüzdan bilmeyen arkadaşlara söyleyeyim. İnternet bağlantısı olmayan kişilerin kendi Bitcoin ya da benzeri sanal paralarını muhafaza ettikleri bir işte elektronik bir çanta, elektronik bir küçük kutu, öyle diyelim. Cüzdan yani. Dolayısıyla sevgili dostlar, nihai tahlilde Bitcoin ve benzeri sanal paraların şu an neyi yok? Güvenilirliği yok. Bahsettiğim üç temel sebepten dolayı. Dolaşımdaki miktarı kontrol edemiyorsunuz. Hukuksal bir altyapı yok karşınıza gidebileceğiniz ve dolayısıyla da özellikle sınır yok ne kadar rakamda dolaşacağına dair. Ve dostlar, birçok para geliyor. Yani üç bin tane ben diyeyim şu an size. Sürekli yenileri ihraç ediliyor. Ve bunun da bir ihraç izni yok. Bugün açılıp yarın kapanma riski çok yüksek. Ve dolayısıyla Bitcoin ya da benzeri sanal paralara bugün para yatırmak size şöyle bir riski de getiriyor. Ortada bir bilanço kâr zarar tablosu yok. Neye bakarak karar vereceksiniz hangisinin çıkacağına, hangisinin düşeceğine? Nasıl vereceksiniz karar? Bilanço kâr zarar tablosu olduğunda hisse senetleri için bu çok zorken bu olay. Sadece bakacağınız teknik analiz, yani işlem hacmi, işlem miktarı ve geçmiş fiyat hareketleri. E bu işin bir sürü baronu var. Yani yüksek miktarda parayla bu işin içerisinde olanlar var. Ve hiçbir zaman baronlar dışında kazanabilen yok. Bunu tekrar altını çiziyorum. Bu işlemler başladığından beri ortada ne yok? Hani ben girdim çıktım şu kadar para kazandım, böyle oldu şöyle oldu diyebilecek yok. Ancak ilk başlarda alıp da e, muhafaza edenler olabilir. Onların mesela şimdi bugünlerde Satoshi'nin sistemi kurduğu zamandan elli e, Bitcoin'in piyasaya girdiği söyleniyor ve bir satış beklentisi var yoğun bir şekilde. Çünkü çok ucuza alınmış durumda. E, çok e, öncesinde işin başlangıcında alındığı için on iki dolarlar, on üç dolarlardan.
Dolayısıyla sevgili dostlar tekrar uyarıyorum. uyarıyorum. Kendiniz denemek için, piyasayı görmek için çok ufak rakamlarla denenebilir. Öğrencilerime de sınıflarda aynı şeyi söylüyorum. Yatırım tecrübesi olsun, bir sanal borsada, dijital ortamda alım satım yapmayı görmek açısından, ama onun dışında asla ve kata yüklü miktarlarda yatırım yapılacak bir finansal araç daha değil. Elbet dünyanın geleceğinde bu kesinlikle geçerli bir ne olacak? Elektronik paralar kullanılma alanı olan bir finansal, hem finansal araç olarak kullanılan hem de e, uluslararası ticarette kullanılabilen, hatta belki ülke içi ticarette kullanılabilen bir ürün olarak kendini gösterecek ama şu an değil dostlar. Şu an menkul kıymetler, kıymetli madenler, türev araçlar, eyvallah bunlar mantıklı ki menkul kıymet derken hisse senedi veya tahvil bonoyu da söylüyorum. Depo sertifikaları, işte varlığa dayalı menkul kıymetler, yatırım fonları, değil mi efendim? Borsa yatırım fonları ya da işte dışarıda işlem görenler. Ama kalkıp da bir herhangi bir kripto parayı ne olarak veremiyorum? E, yatırım yapılabilir bir ürün olarak veremiyorum. Yani ha paranızı çöpe atmışsınız ya da şöyle söyleyeyim, üzülmesin o alanda çalışan arkadaşlar, öğrencilerim de var. Bu bir süreç, elbette toparlanacak. Zamanında vadeli işlemler de böyleydi. Forex işlemleri tamamen yasaktı Türkiye'de. Hiç öyle bir şey yoktu. Bu süreçten geçilecek elbette ama acılı bir süreç olacak. Artık bunları öğrendik. Lütfen milli piyango alın ya da gidin rulet oynayın ama ne yapmayın? Aa, bu, bu yatırımı yapmayın. Tamamen riskli, çok çok riskli. Ee, önünüzü görmeniz mümkün değil. Teknik analiz mantığıyla da yapmaktan başka çareniz yok. Çünkü başka bir veri yok diyorum. Sizi olası bu tehlikeyle ilgili tekrar uyararak saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Katkım olduysa ne ala. Ee, lütfen takibe devam ediniz. Saygılar ve sevgiler.